Sayın Başkan, bir insanın intihar etmesi elbette büyük acıdır, büyük kayıptır. İnsanın intihar etmesi normal bir durum değildir. Büyük bir depresyon, çökkünlük halinde gerçekleşen bir durumdur. Her sağlık sorununda olduğu gibi intihar konusunda da önemli olan koruyucu hekimliktir, intiharı önlemektir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konuyu ve diğer ruh sağlığı sorunlarını önemsiyoruz. İntiharların ve ruh sağlığı sorunlarının önlenmesi için ruh sağlığı hizmetlerinin daha yaygın ve daha etkin verilmesini öneriyoruz. Depresyon her insanın başına gelebilir. Genellikle insan depresyondan geri çıkar. Depresyonun uzaması, ağırlaşması ise psikiyatrik bir sorundur. Bu durumda insanın tıbbi yardıma ihtiyacı vardır. İntiharı önlemek için tıbbi desteğin yanında sosyal desteğe de ihtiyaç vardır. Aile desteği, toplumsal destek, sosyal rehabilitasyon, uğraşı terapisi gibi destekler çok önemlidir. Riskli kişilere ve ailelere mutlaka ulaşmalı.